Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle ikinci sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa iki yüz dokuz, iki yüz on, iki yüz on bir, S D R DİKEY Yayıncılık ikinci sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Çevre Şartları Metni Etkinlik Cevapları sayfa iki yüz dokuz, iki yüz on, iki yüz on biri yapacağız. İkinci sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Çevre Şartları Metni Etkinlik Cevapları. İkinci sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa iki yüz dokuz, iki yüz on, iki yüz on bir. Soru: En soğuk mevsim hangisidir? Söyleyiniz. Cevap: En soğuk mevsim kıştır. İkinci sınıf Hayat Bilgisi S D R DİKEY Yayıncılık Ders Kitabı sayfa iki yüz on cevapları. Soru: Yaşadığınız yerin iklim şartlarını anlatınız. Kısa cevap: Ben Akdeniz iklimi özelliklerini anlatacağım. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen bir iklim türüdür. Kar yağışı çok az gözükür. Yıllık sıcaklık ortalaması on sekiz derecedir. En sıcak aylar yazın olup yirmi sekiz otuz derecedir. En soğuk aylar kışın olup ay ortalaması sekiz on derecedir. En fazla yağış kışın, en az yağış yazın düşer. Uzun cevap. Ben Marmara bölgesinin iklimini anlatacağım. En çok yağış alan aylar Aralık, Ocak ve Şubat'tır. En soğuk aylar ortalama beş santigrat derece civarındadır. Bölgemizde kar yağışlı gün sayısı ortalama on gün kadardır. Kış ayları sert ve soğuk hava görünür. Lodos rüzgarı hakimdir. En sıcak olduğu aylar ise Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos'tur. Sıcak yazları ortalama yirmi beş yirmi sekiz derece civarındadır. Marmara bölgesi iklimi sayesinde birçok bitki türüne ev sahipliği yapmaktadır. İkinci sınıf Hayat Bilgisi S D R DİKEY Yayıncılık Ders Kitabı sayfa iki yüz on bir cevapları. Etkinlik yapalım. Birinci. Aşağıda özellikleri verilen illerimizle bu illere uygun iş ya da sanayi kolunu eşleştiriniz.
Cevap: Trabzon'da denizden hamsi çıkarılır. Balıkçılık. Mersin'de portakal üretimi çoktur. Meyve suyu fabrikası. Konya'da buğday üretimi çoktur. Un fabrikası. Kars'ta hayvanların otlaması için meralar çoktur. Hayvancılık. Ankara'da domates yetiştirilir. Salça fabrikası. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler.